Oh be, deadpies Simit'i de açtık vallahi, çok güzel bir dükkan oldu. Bakalım satışlar nasıl olacak? Hamburger dükkanını bıraktım ve simit dükkanı açtım. Simitlerimiz de çok taze arkadaşlar. Kesin var ya bana bayılacaklar. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalıma bunları da yaparsınız inşallah. Dilediğiniz her şey olur. Amin.
Selamun aleyküm usta.
Anda bir tane müşteri geldi arkadaşlar. Hemen videoyu beğenin, kanala abone olun. Hadi bakalım. Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hani abi bana bir tane hamburger verin ya.
Kardeşim hamburgerlerimiz kalmadı. Dükkanı kapattık. Yani yeni dükkanımız gördüğün gibi simit dükkanı. Buyur ben sana simit satayım.
Ana ben ne öreyim nasıl bir dalga mı geçiyorsun la benimle?
O zaman çık git lan, niye arıyorsun Allah Allah ya. Kafamı tasını attıracak benim.
Ana ben giderim buna, görüşürüz canım.
Yürü git lan, Allah Allah, şuna bak. Arkadaşlar sizlere şimdi bir matematik sorusu soracağım. Hepiniz matematik sorusunun cevabını yorumlara yazın. Gördüğünüz gibi burası da deadpies Simit arkadaşlar. Çok güzel oldu be. Matematik sorumuzun cevabını yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi bakalım, soruyorum soruyu. 3 artı 9 kaç yapar yorumlara yazın. Yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle içeri girelim. Gel vatandaş gel. Taze simit, taze simit. Aha da yeni müşteri geldi.
Ona selamun aleyküm abi, bana 9 tane simit verin ki la.
Ne 9 tane mi sen mi yiyeceksin lan 9 tane? Yeme oğlum o kadar.
Ona yok abi la, vallahi amcamın çocukları geldi la.
Ha, amcanın çocukları geldi. Tamam kardeşim, hemen hazırlayayım ben sana 9 tane. Şu 1, şu 2 arkadaşlar. Şu 3. Şimdi şuradan da alalım simitleri. Hop tamamdır arkadaşlar. Al bakalım sana 9 tane simit.
Ana abi Allah razı olsun abi, bu da senin paran.
Hoppala, paramızı alalım arkadaşlar. Güzel, ilk paramızı kazandık. Buraya koyalım. Hadi kardeşim iyi günler. Arkadaşlar böyle para kazanmak zor ya. Ben neyse evime gideyim. Çok çalıştım zaten bugün. Artık evime gideyim de yatayım uyuyayım be. Bu ne? Şöyle gidelim bakalım fakirler ne yapıyor? Televizyon izliyordur. Ne yapacaklar başka haylazlar? Allah Allah.
Bizim arkamızdan mı konuşuyorsun lan sen birader?
Evet kardeşim, sizin arkanızdan konuşuyorum.
Ya baba ne konuşuyorsun benim arkamdan ya?
Hayatım bunlar böyle oturdu anca film izliyorlar ya, sana hiç yardım etmiyorlar.
Aynen öyle, vallahi bana hiç yardım etmiyorlar. Neyse ben biraz çıkayım da yukarıda dinleneyim. Arkadaşlar sizler de bir yorumlara yazın ya. Vallahi billahi bunlar bana yardım etsin artık, yeter.
Evet, şehir burası. Bu şehirdeki herkese yardım edip iyilik yapacağım. Ve kimsenin bundan haberi olmayacak. Bu şehirdeki herkes zengin olacak. Bankadan hırsızların parasını kaçırdığıma göre bunları garibanlara başlayabilirim. Arkada dağıtacak çok fazla para var. Daha bunun gibi bir o kadar da garajda tuttuğum paralarım var. O zaman gidelim de yapalım bakalım şu iyiliği. Hadi bismillah. Hemen hızlı bir şekilde gaza basalım. Şuradan şöyle dönelim, buradaki şehre bağışlamaya karar verdim. Tamamdır. Şuradan dönelim ve buradaki evlere vermeyle başlayabiliriz. Bütün herkese fazla fazla para vereceğim.
Birader kalk oğlum, bir şeyler oluyor. Ne olur kalk birader, vallahi korkuyorum lan.
Kardeşim zaten hastayım fakir ya. Bırak beni lütfen.
Hayır kalk lan, ne olur kalk birader, ne olur.
Çok hastayım arkadaşlar. Yorumlarda bir geçmiş olsunuzu alırım arkadaşlar. Herkes yorumlara geçmiş olsun yazsın. Ne var lan fakir, ne var?
Birader dışarıda bir şeyler oluyor. Bize bir sürü para bırakmış birisi, ne oluyor?
Ne saçmalıyorsun fakir sen ya, ne saçmalıyorsun? Allah Allah. İnelim bakalım şöyle arkadaşlar. Ne oluyor ya? Bu ne lan böyle? Oha! Bu ne oğlum? Bunları kim bıraktı buraya?
Ben de onu anlamadım işte birader.
Lan vallahi billahi bunları buraya kim bıraktı? Arkadaşlar şunlara bakın, paralara bak, altınlara bak. Hii, çok fazla para var lan burada. Allah Allah, dur bakalım arkadaşlar, ben bir dışarı bakayım en iyisi. Bu ne lan böyle, ne oluyor? Her yer elmastan altından olmuş arkadaşlar. Bütün yollar elmastan altından. Allah Allah. Allah lan, hop manyağa bak, deliye bak, deliye nasıl gidiyor? Arkadaşlar herkesin altında araba var lan, ne oldu bu şehre fakir?
Ne bileyim oğlum.
Robin Hood mu geldi lan şehre, herkese para bırakıyor? Allah Allah, dur bakalım arkadaşlar, ne yapıyorlar bunlar, bir bakalım. Aa şurada köylüler var, bir dakika, ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Ana abine bak, oturuyor görmüyor musun la, yarışacak birazdan.
Ne, yarışacak mısınız? Parayı nereden buldunuz, affedersiniz sorması ayıptır.
Ana ne bileyim la, kerizin biri kapıma bırakmış la.
Kerizin biri kapına mı bırakmış? Bana da bırakmış. Fakir ne oluyor oğlum bu köyde?
Ne bileyim birader, şehirde herkes zengin oldu lan.
Vallahi herkes zengin oldu şehirde arkadaşlar ya. Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ne diyeyim ki? Allah Allah Allah, manyağa bak nasıl hızlı gidiyor. Herkesin altında arabası var arkadaşlar. Ne oldu bu şehre ya? Bize de bir sürü para bırakmışlar. O zaman biz de zengin gibi takılalım kardeşim. Madem öyle herkes zengin.
Aynen öyle birader, bence de, hadi gidelim.
Tamamdır fakir, gel. Hemen kendimize yeni kıyafetler alacağız arkadaşlar. Milyoner kıyafetleri, yeni arabalarımızı alacağız ve yollara düşeceğiz. Evet arkadaşlar, kıyafetlerimizi satın aldık. Şimdi yeni araba satın almaya gidiyoruz değil mi fakir?
Aynen öyle birader, biz de arabamızı alacağız. Ne zenginim lan birader.
Harbiden bayağı zenginsin be kardeşim. Hemen gidelim arkadaşlar, aracımızı satın alalım. Arkadaşlar arabamızı da satın aldık. Gördüğünüz gibi zengin zengin takılıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. deadpies ailesi herkes zengin olmuş şehirde. Şuna bakın. Fakir ne oluyor lan orada, arabayı buraya park et.
Tamam park ettim birader. Ne oluyor lan orada?
Ne bileyim kardeşim, herkes toplanmış arkadaşlar. Ne oluyor burada, kolay gelsin.
Uzaklaş, biz bu beyefendinin korumalarını yapıyoruz. Çabuk uzaklaş buradan.
Allah Allah, herkes arkadaşlar, şehirde herkes zengin oldu. Kendine koruma bile tutan var, şuna bak. Allah Allah.
Ana şu bana yaklaşmasın lan.
Uzaklaş dedik lan sana, uzaklaş.
Tamam lan, uzaklaşıyorum. Ama var ya, beni sinirlendirmeyin, ben de zenginim bak.
Zengin olsan ne olur lan? Bu şehirdeki en kaliteli mafyalar biziz.
Bekleyin lan. Bekleyin oğlum beni, burada geliyorum. Fakir yürü kardeşim. Bagajdan arkadaşlar silahlarımızı alalım şöyle bagajdan.
Birader vuracak mısın onları?
Ya ne yapayım kardeşim, görmüyor musun? Herkes zengin olmuş, havalı havalı takılıyor. Yeter lan, bu köyde bir tek zengin varsa o da benim arkadaşlar. Bagajdan şöyle silahlarımızı alalım.
Ana Mahmut, ben şimdi buradan gaza basacağım, sen de oradan basacaksın, kim kazanırsa.
Onu tamam lan Mahmut, o zaman gaza basıyorum.
Ana vallahi ben de basıyorum. Gaza basma gücü. Hadi bakalım şimdi gaza basacağım, gel lan buraya.
Silahlarımı aldım da arkadaşlar biri orada kaza mı yaptı? Ne oldu lan? Bakayım arkadaşlar. Ana kafa kafaya girmiş manyaklara bak, bunlar delirmiş. İyi misiniz lan? Para kimseye yaramadı arkadaşlar.
Ana iyi, zaten zenginlik, birini de alırız, bir şey olmaz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi arkadaşlar mermileri değiştirelim. Ulan var ya, sizin işinizi ben bitirmez miyim lan? Sizin işinizi ben bitirmez miyim oğlum? Hadi bakalım arkadaşlar. Haydi bismillah, şimdi onlara saldırı gerçekleştireceğim. Hadi bakalım.
Lan Mahmut, şuradan adam bize mi bakıyor, bana mı öyle geldi la?
Sana öyle geldi canım. Bekle sen, ben senin işini şöyle bitireyim. Hadi bakalım arkadaşlar, tamamdır. Hoppala, mermiyi var ya nasıl tarıyor bak bak. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle sen de gel. Gel bakalım, gel gel gel. Hop al bakalım. Oo mermi atıyor arkadaşlar. Allah, şunu da işini bitirelim. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Hop al bakalım sana da şöyle hop. Arkadaşlar geldi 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 geldi. Hop gel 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 gel. Hop al bakalım. Tamamdır. Bunun da işini bitirdim. Ne oldu lan? Hani korumalığım vardı?
Ana onlar dünyanın en iyi korumasıydı lan, ne yaptın onlara?
Vallahi hepsinin canını okudum yani. deadpies ailesi, vallahi hepsinin işini bitirdim gördüğünüz gibi. Fakir var ya kardeşim, bu şehirde herkes zengin oldu. Çok sıkıntı şeyler olacak, silahlanmamız lazım.
Değil mi birader, savaş veren çıkar bence de birader, haklısın, ne diyeyim yani.
Aynen öyle kardeşim, savaş falan çıkabilir yani arkadaşlar. Vallahi biz de zengin olduk ama sıkıntı arkadaşlar. Kim bıraktı bu şehre parayı ben anlamadım ki ya. O zaman arabamıza binelim arkadaşlar, yolumuza devam edelim. Bakalım şehirde başka kimler neler yapıyor arkadaşlar. Gökdelen dikenler falan gördüm. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Sizler beğenmeyi, kanalıma da abone unutmayın. Sağ sol iki tane süper video tıklayın. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Hadi bakalım, sağ solda iki tane süper video var arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sol çıkın iki tane süper video tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Benden size demesi deadpies ailesi. Hoşçakalın. Görüşürüz. Hadi bakalım tıklasanız arkadaşlar. Bak ayıp ediyorsunuz. Hastayım. Yani ayıp ediyorsunuz. Hadi bay bay.